Öncelikle evet, amin, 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 amin. Hadislerin Tenkidi isimli tavsiye ettiğiniz bir kitapta uydurma hadislerin hepsinin Ebu Hureyre kanalıyla söylendiği, o isimli bir insanın yaşamadığı, o isimle 30'a yakın kişinin olduğu, o kişilerin isim olmayıp lakaplarının Ebu Hureyre olduğunu, hatta böyle bir kişinin yaşamadığını söyler. Hocam Allah rızası için bizim bildiğimiz Ebu Hureyre'nin kim olduğu hakkında bilgi verir misiniz? Sap yemişler efendim, kim söylediyse. Benim tavsiye ettiğim o eserdeki o hataları hakikaten ben görmemişim yani. Ben o eseri tavsiye ederken hadislerin Kur'an'a arzı diye harika bir mesele olduğunu ifade etmek ve öğretme sadedinde tavsiye ettim. Tuğla gibi zaten. Doğrusu her tarafını okumadım. Bazı bölümlerini okudum da tavsiye ettim. Okumamakla da çok yanlış yapmışım efendim. Ondan sonra da tavsiyemi geri aldığımı biliyorsunuz ama almama da gerek yok aslında. Yani sizin bunları ayıklamış olmanız lazım. Ne demek ya? Hoşumuza gitmediği zaman adamın üstünü çizmek. Tamam üstünü çiziyorsunuz da tarihten de kazımaya kalkıyorsunuz. Ebu Hureyre yok. Hatırınıza yok olsun. Sizi mi kıralım efendim? Öyle şey olur. Öyle şey olur. Yaşanmış bir hayat ortada. Hatıralar ortada. Kaynaklar ortada. Onlarca, yüzlerce hatıra. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Tarihte hadis uydurmak isteyen Ebu Hureyre adına uydurmuştur. Bu da anlaşılabilir bir şey çünkü müksirundan, yani çok hadis rivayet edenlerin en başında geliyor. Bir numarası. Allah Resulü ile beraberliği 3 seneyi ancak bulur Ebu Hureyre'nin. Hayber'in fethinden sonra gelmiştir çünkü. Veya fethin hemen öncesinde gelmiştir. Topu topu 3 seneyi bulmaz yani. Ama Allah Resulü'nden naklettiği hadislerin sayısı tüm sahabenin naklettiğinin sayısının en yükseğidir. Anlatabiliyor muyum? Ha burada kendisine de söylenmiş bu. O da diyor ki siz diyor tarlanızda, bağınızda, bahçenizde uğraşırken ben diyor Resulullah'ın yanında hadislerini dinliyordum diyor. Yani ben bir saniye ondan ayrılmıyordum diyor. Bu da doğrudur. Fakat bu doğru yine de Ebu Hureyre'den nakledilen hadislerin silme doğru olduğunu göstermez. En çok yalan hadisler Ebu Hureyre adıyla gelen hadislerdir. Bu da makuldür. Yani anlaşılabilir bir şey. Nedir? En çok hadis nakledenin içine katarlar yalancılar hadislerini ki çoğun içinde az görünmesin diye, yalanımız belli olmasın diye. Bu da anlaşılabilir bir şey. Onun için Ebu Hureyre'den geldiği zaman hadis orada bir efendim tevakkuf ederiz. Ederiz, Ebu Hureyre nakletti diye etmeyiz. Ebu Hureyre adına uydurulmuş olabilir diye ederiz. Öyle değil mi? Bu çok önemlidir. Yine de Ebu Hureyre Radıyallahu anh'a böyle yerli yersiz hakaret edilmesini ben çirkin buluyorum. O bir sahabidir, onu söyleyeyim. Allah Resulü'nün terbiyesinden geçmiştir, onu söyleyeyim. Kişisel zaafları vardır, doğrudur efendim. Yani keşke Emevi hanedanına karşı daha dik olsaydı, daha diri olsaydı. Ama bazı yiğitliklerini de görüyoruz bu arada, onu da unutmayalım. Yani bu manada Ebu Hureyre ismini hadi çizdiniz de tarihten nasıl silelim? Yani şey değil.
Tam ismi var mı hocam? Tam ismi.
Efendim?
Tam ismi var mı? Kendi ismi.
Tam ismi var, şu anda hatırlayamadım. Efendim, tam ismi var. Bu isim değil, künyesi. Allah Resulü'nün ona verdiği şey. Tam ismi var. Şu anda hatırlayamadım.
30 tane isim sayıyor.
Hayır, hayır, doğru değil. Doğru değil. Yani doğru değil.
Abdüşşems bin Devsi.
Efendim?
Müslüman olmadan önce Abdüşşems bin Devsi, Peygamber Efendimiz Abdurrahman bin Devsi.
Evet. Teşekkür ederim. Abdüşşems bin Devsi.